Evet arkadaşlar, incirlerimizi Kasım ayında yapmıştık. Görüyorsunuz. Burada dudumuz var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi patlamaya yakın bir gözümüz var. Narımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Yapraklarını vermeye başladı. Şu şekilde gördüğünüz zaman daha iyi. Yine burada narımızın görüyorsunuz arkadaşlar. Dudumuz var. Bunları hep Kasım ayında yapmıştık arkadaşlar. Görüyorsunuz. İncirimizi, narımızı kırmızı kırmızı kızarıyor ve yapraklarını vermeye başladı. Dudumuz var yine burada. Burası komple incir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Trabzon hurmamız var. Hemen hemen hepsi olacak gibi arkadaşlar. Yalnız şu sıra çok yağışlı geçiyor. Yağışlı olması da çok iyi bir şey değil arkadaşlar. Çünkü yağış dibini çürütüyor arkadaşlar. Fazla su almazsa iyi bir şey değil. Gördüğünüz gibi dalından keserek köklendirdiğimiz narlarımız, incirlerimiz arkadaşlar. Hiçbir hormon kullanmadan arkadaşlar dalından kesiyoruz. Kasım ayında toprağa ekiyoruz. Ve Nisan ayında, Mart Nisan ayında da kendimiz hemen hemen 2-3 günde bir sulayaraktan gördüğünüz gibi. Şu an bizim tek sorunumuz fazla yağış olursa hepsi değil de bazılarını çürütebilir. Ama yağış olmazsa gördüğünüz gibi hemen hemen görüyorsunuz. Hepsini ağaç yapabilmeyi düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi. Kimisi erken verir yaprağını arkadaşlar. Kimisi bak kızarmaya başlamış. Bu daha geç verecek. Gördüğünüz gibi incirlerimiz bu şekilde arkadaşlar.